Arkadaşlar selamlar. Ee, bugün üzerimde gene yok. Tam e, iki saat yüz yirmi dakika SİLAN Farm'ı deneyeceğiz. Maradon Farm'ında ne çıkıyor, ne kasıyoruz onu göstereceğim. iki saat boyunca geniyem bu şekilde ayarlı. yüzde yetmiş minör. Rekor kısmında yüzde seksene ezik potu koydum. Görevlerden gelen potları. Gene görevlerden gelen manamı koydum. Support kısmında Wolf'üm, S V'm ve ezik defim koyulu. Herhangi bir geniye hamur kullanmayacağım. Yakın olduğu için de R P R'ye gideceğim. Çift bow kullanacağım. Ee, elimde sadece yedi Eagle, yedi Enion Bow var. Onun harici üstüm görev itemleri, tamamıyla oyunun verdiği sıfır görev itemleri. Bunlar da görev yüzüklerim. Bir tek e, beltim ve kolyem. Amulet of Dexterity artı bir Judy Belt mevcut. Onun haricinde D C Premium'um var. D C flashlarımı bastım. Droplarımı da hemen şu şekilde ayarlayayım. Sıfıra çekeceğim ve bütün görev itemlerini toplasın. Şöyle kendime de bir P M atayım hemen. Üzerindeki nakit doksan, doksan K diyorum. doksan K coin yazıyorum ben buraya. iki saatin sonucunda ne kastık? dokuz yirmi sekiz. dokuz nokta yirmi sekiz saat arşivimizde beş yüz kırk diyorum. iki saatin sonunda arkadaşlar görüşmek üzere. Ben buraya on bir buçukta geleceğim. Ara ara R P'lerim ee, üstümde olduğu zaman üstümü satacağım. Bunlardan toplayacağız. N P C'ye satacağız en sonda. İyi seyirler arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi hesaplarımızı yaptık. Şöyle iki saat Silan Farm'ında güncel iki bin yirmi üç doksan K bir başlangıç coin'imiz vardı. Olası bir R P R gibi harcamaları yapmak için doksan K bir başlangıç paramız vardı. üç yüz kırk dokuz tane Wolf'ümüz vardı. Başlangıç mobumuz beş yüz kırktı. Geneğimiz de bir adetti. Ee, orada serverında hani en ucuz Gene'nin paketi yirmi iki M, yirmi iki buçuk M değişiyor. Bir adeti baz aldığımız zaman da iki M iki yüz K gibi bir paraya denk geliyor. Şimdi iki saatin sonunda ise burada çöp ve gelen coinlerden bir M sekiz yüz yetmiş K bir coin kastık. altmış iki tane wolf harcadık. Eksi otuz K kazandığımız paradan. Ee, mobumuz da bin altı yüz elli sekiz tane kestik. Ee, gelen kutulardan Iron Bar ve Upgrade Scroll. Upgrade Scroll'lar iki yüz seksen K yapıyor. Burada dört tane gelmişti. Iron Bar'da iki yüz kırk tane geldi. Pazar fiyatı beş buçuk altı K arası. Ben beş K'dan hesapladım. Bunları, e, boşta kaldığım zaman eritirim mutlaka. beş K'dan saydım. bir M iki yüz K gibi bir para yapıyor. Kazancımız da Gine'nin masrafını çıktığımızda, R P R'lere çıktığımızda bir M yüz yirmi K gibi bir gelir elde ettik. iki saatin sonucunda yani, e, lootumuz sıfıra ayarlıydı. Gelen bütün hani yüz coin'lik bile olsa çöpleri atmadım. Sundureis'e sattım. Değer mi, değmez mi? Buna siz yorumlarda karar verin. Manamız ve potumuz zaten görevlerden geldiği için bunları eksi artı olarak geçirmedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.